Böyle hastalıklı, böyle şizofren bir kafa tabii ki bir günle yetinmedi. Ben 14 Nisan 2014'ü seçtim. İsterseniz siz başka bir günü seçebilirsiniz. Derin Öykü'yü aylarca takip etti. Ona ilk gördüğü andan beri aşık oldu. Ve elinden geleni yaptı onu elde etmek için. Ona iş teklif etti. Aklını kurcaladı. Ve şimdi de İtalya'ya kaçırmak istiyor. Arkadaşlar hepimiz, hepimiz bu videolarda varız. Hepimiz. Derin hepimizle oynadı. Şimdi söyle bakalım Derin. Öykü'yü ilk ne zaman gördün? Anlat! Artık herkes senin nasıl bir psikopat olduğunu biliyor. Göründüğü gibi olmayanlar. Beğendin mi sergimi Derin? Ha? Söyle! Bir daha asla, asla karşımıza çıkmayacaksın. Öyle bir saklan ki seni polis bile bulamasın. İstanbul'dan gitmen için, hayatımızdan gitmen için sana bir gün süre. Yarın senin bir tane çöpün bile kalmayacak, anladın mı? Yarın Derin Aydın diye biri yaşamamış olacak, anladın mı? Şimdi anladın mı neden bu ruh hastasının hayatına girdiğini? Ha? Bak Derin gitti Öykü. Sen de hala gitmek istiyor musun? Öykü!
Yapsanıza ya! Ne oluyor? Ya bir şey yapsanıza! Ya gerçekten! Ya gerçekten çok sinirlerim. Ya gerçekten! Ya!
Öykü!
Abi adam sigortaları kapatmış resmen ya.
Ne?
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Bir dakika ya.
Odalara bak.
Öykü!
Öykü! Öykü! Neredeler bunlar? Allah kahretsin.
Çantasına bak, çantasına bak.
Ha burada telefon.
Allah kahretsin ya.
Abi bir şey yaptı şerefsiz.
Derin! Derin!
Ya ne oluyor?
Öldüreceğim lan seni. Yaşatmayacağım lan. Öykü! Öykü!
Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü! Şeyma!
Öykü!
Yoklar.
Ya nasıl olabilir ya?
Yoklar.
Ne yapacağız abi, ne yapacağız?
Siz Derin'in evine gidin. İlker, Sibel, Monika'nın mağazasına gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Tamam gelin ben hadi. Şeyma! Şeyma!
Öykü!
Öykü!
Öykü ya lütfen burada olun ya.
Şeyma! Şeyma! Şeyma!
Ya Öykü'ye bir şey olursa? Ha? Ya bir şey olursa ona Emre?
Tamam Emre. Merak etme, bulacağız.
Yoklar. Yoklar ya. Yoklar.
Abi tamam.
Burada çalışıyorlar. Yeni başladılar. Gelmedi mi kimse?
Ben hep buradayım. Gelen giden olmadı.
Ne yapacağız biz ya? Ha? Ne yapacağız?
Aşkım sakin ol. Çocuğumuzu düşün. Merak etmeyin, bulacağız onları.
Yok. Yok işte ya, yok. Ya yok.
Özür dilerim.
Şeyma'ya kötü davrandığım için, onu istemediğim için gerçekten hepsi için çok özür dilerim. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Gerçekten çok pişman. Özür dilerim abicim. Abicim. İyilerdir değil mi? Ha? İyilerdir. Ya abicim ne olur bir şey söylesene. İyilerdir desene.
Başka bir yer gelmiyor mu? Bakabileceğimiz başka bir yer yok mu şimdi bizim ha?
Eve gelmiyor musun yavrum?
Ne oldu?
Meral teyzeden mesaj.
Tamam. Bu bende. Halledeceğiz bunu. Merak etme ama sen düşünme, tamam mı? Şimdi kadın üzülmesin.
Karakola gidelim. Böyle olmayacak.
En iyisi abi, en iyisi.
Bir haber çıkarsa zaten ararlar. Bakacak yer de kalmadı. Beklemekten başka çaremiz yok.
Meral teyzeye ne zaman söyleyeceğiz peki?
Ya söylemeyelim şimdi bir şey. Korkar kadın yani, büyümesin mevzu. Yarın sabah söyleriz bence.
Evet bence de ya. Yarın söyleriz. Şimdi bir şey söylemeyelim.
Çıkacak değil mi ama? Ha? Bir şey olmayacak.
Ya Ayaz.
Ayaz nereye gidiyorsun abi? Gelsene buraya ya.
Ayaz.
Ya öf ya.
Ya abi dur ya, sen nereye gidiyorsun? Bırakma bizi böyle. Sen gitme bari.
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Mete gitme abi. Dağılmayalım şimdi ya.
Siz gidin, ben gelirim. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.